Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bu videoda, bu dersimizde birim basamak ve dürtü fonksiyonlarından bahsedeceğim. Şimdi bu iki fonksiyon bu dersin bayağı ünlü fonksiyonları, tıpkı az önceki derste bahsettiğim yani şunlar gibi e, kompleks sinüzoidal, e, işte üstel, eksponansiyel üstel fonksiyonlar gibi e, sık sık karşınıza çıkacak olan iki tane fonksiyon. Aslında bunlar pek fonksiyona da benzemiyor. Bahsedeceğim birazdan ayrı ayrı özelliklerinden. Ee, şimdi bunların tabi e, sinyaller bizim için şu anda sürekli ve ayrık olarak ikiye ayırdığımız için bunlarda da aynı durum söz konusu. Kendilerine ait bazı özellikler var. Ondan bahsedeceğim. Şimdi U T fonksiyonu dediğimiz bizim basamak fonksiyonu oluyor. Basamak, İngilizcesi Unit Step Function diye geçiyor. Basamak fonksiyonun özelliği işte sıfırdan küçükken t, t sıfırdan küçükken e, neye eşit? E, sıfıra eşit. O t eşittir sıfır. T eğer sıfırdan büyük ise U T bire eşit. Bunun bütün davası bu. Şimdi e, tabii ne var? Sıfırda tam sıfır olduğu bir noktada t eşittir sıfır için bir e, diskontinu e, şey var. Ayrıklık, e, süreksizlik mi diyeyim ona? Süreksizlik var. Şimdi birim e, dürtü fonksiyonu ise bakın şu aşağıda çizdiğim sürekli e, versiyonu bu. Şöyle bir dürtüden oluşuyor. Şimdi bu dürtü biraz e, ilginç bir şey. Ondan bahsedeceğim. Şimdi bu dürtü fonksiyonu dediğiniz şey arkadaşlar, bunun kendi değerine bakacak olursanız, yani e, dirak sıfıra bakacak olacaksanız bunun değeri sonsuz. E, yani bir t eşittir bir anda tam merkez anda sıfır noktasında neyi veriyor? E, sonsuz değer veriyor. Onun dışındaki bütün değerler için e, sıfır veriyor. Yani hiçbir şey vermiyor. Dürtü de buradan geliyor herhalde. Buna dürtü ismini takmışlar. E, şimdi bu dürtü fonksiyonu, bu dürtü fonksiyonunun bir özelliği var arkadaşlar. Herhangi bir aralıkta bunun integraline bakacaksam, mesela ben atıyorum şu aralıkla şu aralık arasında dirak t'nin integraline baktım. Şurası A B olsun. A B aralığında dirak t'nin integrali daima neyi verecektir? biri verecektir. Yani alanı, bakın bu sürekli durum için alanı, şu dirağın alanı daima neye eşit? bire eşit.
Ee, başka özellikleri daha var Dirac'ın. Onlardan bahsedeyim. Mesela şöyle bir fonksiyonum olsun benim. Eğer xt fonksiyonum varken ben xt'yi dirak t ile çarparsam ne olacaktır? Birazcık daha şöyle kitaptan farklı olarak çizerek göstereyim. Mesela xt işaretim şöyle bir sinyal olsun. Ben bununla neyi çarpıyorum? İkisini de şöyle olmadı. Ee, sıfır noktası da tam şuraya gelsin. Şurası sıfır noktası. Şöyle ekseni çizelim, aşağıdaki ekseni. Sıfır noktası. Ben bununla neyi çarpıyorum? Dirak t fonksiyonunu çarpıyorum. Dirak t fonksiyonu neydi? Bana şurada bir şurada bir dürtü veriyordu değil mi? T eşittir sıfırda. Şimdi ben bu ikisini çarparsam ne olacak? Dirak t'nin e, genliği değişecek değil mi? Şu yükseltisi değişecek. Yani dirak e, x o noktadaki değeri, Dirac'ın çıktığı noktadaki değeri ki dirak t nerede çıkar? X sıfırda çıkar çarpı dirak t. Siz siz olun, sakın bunu sadece x sıfıra eşittir yazmayın. Dirak t çarpı xt çarpı dirak t veya daha genel halde yazarsam, biraz daha genel halde yazalım. Xt çarpı dirak t eksi a olsun. Neye eşit olacaktır? Daima x a çarpı dirak t eksi a'ya eşit olacaktır arkadaşlar. Neden x a? Çünkü x e, dirak t eksi a yaptığımda ne oluyor bu dirak? Ee, şöyle hop a noktasına sağa doğru kayıyor değil mi? T'den bir şey çıkarttığımda. A kadarlık shift ediyorum ben bunu. Bu dirak artık burada değil. Şurada oluyordu. Burası A noktası. Ee, tek bir fark, bu nokta sıfırdan A'ya kaydı. O zaman bu noktadaki genliği, işaretin bu noktadaki genliği çarpı bu bir fonksiyon olduğu için ne olması lazım? Sabit bir değer olmaz. T eksi A bu noktada olduğunu belirten e, x A çarpı şurası ne bu? Burası sabit. Sabit. Burası T'ye bağlı dirak fonksiyonumuz. Dirac'ın genliğini değiştiriyor. A kadarlık, X A kadarlık genliğini değiştirdim. T kadarlık kaydırdım. Başka neyden bahsedeyim? Mesela sürekli zaman için. Sürekli zaman için bir şeyden daha bahsetmem lazım da. Evet, U T ile dirak T arasındaki ilişkiden bahsedeyim. Şimdi U T ile dirak T arasındaki ilişkiden bahsedecek olursam ne yapmam lazım? Yani ben şu dirak T'yi nasıl yazarsam, ne yaparsam U T'yi elde ederim.
Aslında çok basit arkadaşlar. Biraz düşünelim. Bakın ben bu dirak t'den bir sürü bir sürü bir sürü koyarsam, pardon, affedersiniz. Şöyle yaparsam, dirak t'yi eksi sonsuzdan herhangi bir t aralığına kadar integralini alırsam, yani şunu demeye çalışıyorum. Dirak t eksi sonsuzdan t aralığına kadar integralini alırsam, bu integral ne integralidir arkadaşlar? Tabii bu integralde dt olmaz. Neden olmaz? Çünkü buradaki t artık bizim için bir yalancı değişken. Yani eksi sonsuzdan t anına dirak, burası t olduğu için artık yalancı değişken koymamız lazım. Dirak tau d tau koyalım. Ne yapıyorum? Eksi sonsuzdan t anına kadar şu işaretin, dirak işaretinin integralini alıyorum. Bu da bize neyi verecektir? U T'yi verecektir. Zaten U T ile dirak T arasında bir türevsel bir ilişki var. Yani ben eğer U T'nin türevini alırsam D, e, D U T bölü D T yaparsam neyi verecektir bana? Bana dirağı verecektir, değil mi? Çünkü bakın tam şu noktada sonsuz bir yükselme var, değil mi? Son, yani eğim e, sıfırdan. Bakın mesela şöyle bakalım. Geldim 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 eksi sonsuzdan bu tarafa doğru geliyorum. Hep daima değişimle sıfır sıfır sıfır, daima sonsuz küçük aralıklarda hep değişim sıfır. Ne oldum? Bakın tam şu sıfıra geldim. Birdenbire pik yaptım. Dimdik yükseldim. Ne oluyor o yüzden? Sonsuz. Bakın sonsuz değeri aldım. Birdenbire yükseldim. Sonra sıfır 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 yine değişim yok. Yani şu bize neyi verecektir? Dirak T'yi verecektir. Aynı şekilde bu şekilde de tam tersi, yani akümülatif formülde de yazarsak dirak T'yi eksi sonsuzdan T'ye kadar integralini alırsam neyi verecektir? Daima e, bu bana U T'yi verecektir. Şimdi ayrıkta durum biraz daha farklı. Ondan bahsedeyim. İlk önce şurayı birazcık temizleyelim. Ha, güzel. Şimdi ayrık ayrık sinyallerde az öncekinden farklı olarak e, Dirac'ta bir fark var. E, bu bizim dürtü fonksiyonu, yani Dirac fonksiyonumuz. Bakın ne oluyor? Sıfır noktasında n eşittir sıfırıncı örnekte bir değerini alıyor. Diğer değerler için daima e, sıfır değerini alıyor. Şuradaki yaptığımız ilişki aynen geçerli. Yani ben herhangi bir x n ayrık zamanlı işaretini Dirac n ile çarparsam bu bana neyi verecek?
Neyi verecek? X'in e, fonksiyonun sıfırdaki değerini, çünkü dirak sadece sıfırdayken bir değer alıyor. X'in sıfırdaki değeri çarpı fonksiyonun kendisi, yani dirak n değeri olacaktır. Aynı şekilde xn çarpı dirak n eksi a kadar kaydırdıysam bunu x'in a'daki değerine karşılık şuradaki senaryonun aynısı burada da geçerli. X'in a'daki değeri çarpı dirak n eksi a'ya eşit olacaktır. Aynı şekilde U N ile dirak n arasındaki ilişkiyi kurmak istersek az önce integral vardı. Çünkü bu sürekli zaman. Burası ne? Ayrık zaman. Ayrık zamanda ne var? Toplam sembolü olacak. Toplam sembolü olarak ben dirak n ile U N arasında nasıl bir ilişki kurabilirim? E, ayrık zamanda bu işler birazcık daha basit görünüyor. Mesela ben bu dirağı e, sürekli böyle, şöyle söyleyeyim. Şimdi ben mesela bu dirağı sürekli kaydırıp kaydırıp bir birim kaydırıp kaydırıp kendisiyle toplarsam ne olur? Bakın bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu, böyle böyle kaydırdım. Bu ne? Bu dirak n eksi bir. Şu ne? E, dirak n eksi iki, iki birim kaymış hali. Bu ne? Dirak n eksi üç. Bunları böyle toplarsam ne olacak? U N'e eşit olacak. Sonsuza kadar götürürsem. Çünkü bu sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Sonsuza kadar gidiyor. O zaman nasıl yazabilirim ben U N'i? Bakın U N eşittir toplam sembolü. Yani şunların hepsini toplayacağım. N eşittir e, n eşittir olmasın. Çünkü n bizim işaretin değişkeni. K olsun. K eşittir sıfırdan sonsuza olsun. E, dirak n eksi k dersem eşit olur mu? Bakın k yerine sıfır koyun. K yerine sıfır koyarsam dirak n. O şunu verdi. K yerine bir gelirse ne olacak? K yerine bir koyarsam dirak n eksi bir bunu verdi. iki koyarsam bunu verir. Ve ben bunların hepsini toplarsam neyi verecek? Bana U N işaretini verecek arkadaşlar. Ama şu söylediğim bağlant bağıntıları unutmayın. Mutlaka bir kenara not edin. Bununla ilgili şu an başka söylemek istediğim bir şey yok. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.